bir gönül şiiri. Şaşırdım kaldım işte. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin nimbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla, Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla, Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla, Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle, Öldür bendeki beni sonra diril kendinle, Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin, sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin, orada ufuk çizgim, burada yanım göremsin, beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin, çaresizim, çaremsin, şaşırdım kaldım işte, bilmem kinemsin.